Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane takı kutum var. Onları tanıtma videosu çekeceğim. Ama şimdi şöyle sizi bir yere yaslayayım. Onları tanıtma videosu çekeceğim. 3 tane takı kutum var. Çok yoruldum şu an. Bunu getir götür. Şöyle koyayım. İlk şöyle bir kutumdan başlamak istiyorum. Şöyle. Böyle valiz şeklinde bir kutu. Şöyle açılıyor. Aynası var burada. Şöyle. Burada aynası var. Şöyle. Şimdi size göstereceğim. İlk içini şöyle bir göstereyim. Şöyle. Burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi küpeler var. Bunları tanıtacağım. Sonra burada bir tane kolye var. Burada kutular var, işte bir sürü şeyler var. Toka, küpe. Burası hep küpe bölümü, bir sürü küpeler var. Neyse şimdi tanıtacağım zaten. Şöyle. İlk şunun içindeki kolyeyi göstermek istiyorum. İkili kolye bu. Ucunda şöyle bir şey var. Sonra şöyle göstereyim ben. Bir dakika şu an gösteremedim ama. Şöyle. Diğer ikinci şeyinde de şöyle bir şey var. İncili. Neyse burada bu var. Şöyle koyayım. Bir dakika. Bunun içinde böyle bir kolye var.
Ne yapayım?
Şimdi küpeleri tanıtacağım. Burada şöyle
Şunu kapatabilirsin.
şöyle bir tane, iki tane yani çift küpe var. Aslında şunlar maviliydi. Biz bunları taktık kendimiz. Böyle iki tane küpe var. Halka küpe. Sonra iki tane şöyle nazar boncuklu küpeler var. Böyle. Sonra zaten ikisini de göstermeme gerek yok. Şöyle.
bir küpe var. Birinde ince, birinde de yani sahte tabii ki de bunlar. Şöyle bir küpe. Bunu da değişik bir küpe aslında. Böyle geçiriyorsunuz, yan duruyor. Sanki teker teker taktırmış gibi. Sonra şöyle bir tane yıldızlı var. Bir de şöyle yine. Bunu da bir düğünde almıştık, düğüne giderken. Bir tane de bu var. Böyle. Küpeler bu kadar. Çiftlerini göstermedim zaten. Küpelerimizi geri yerine şöyle koyduk. Şimdi de şuradaki şöyle bir tane üstünde boss yazan. Şöyle. Diğerinde de boss yazıyor. Sonra burada Rana'nın doğum gününde almıştık bunu. Şöyle R yazıyor üstünde. Böyle kola takılınca şöyle yapılıyor. Kola göre takılıyor. Bunları da geri koyalım. Sonra en büyük yerde de şöyle stres atan bir tane taşlı bileklik var. Taşları böyle. Sonra bir tane şöyle bir tane toka var. Şöyle bir tane de bileklik var. Uçlarında şöyle şöyle. Bir de yine diğerine benzeyen, şuna benzeyen bir tane bileklik var. Şöyle. Burada da şöyle tel tokalar var. Geri içine yerine koyuyorum. Bunların daha çoğunu teyzem verdi bize. Sonra şu küçük bir bölgede de şöyle yüzükler var. Burada yani yine sahte, anneannem getirmişti. Böyle bir yüzük. Sonra böyle. Bir de böyle mor bir yüzük var. Bunu geri koyuyoruz. Bu kutu böyleydi. Burasında da ayna var. Balerinli. Bunu kapatıyoruz. Diğer kutumuzda da bizim yaptığımız Rana ile boncuk falan almıştık. Zaten bunun boncuklarını ben size bir videomda göstermiştim. Böyle bunu biz yapmadık. Ucunu sadece biz taktık. Böyle BTS yazan bir kolye. Şunları şöyle.
Burada Rana Gül'ün RG'si var mesela. Bir böyle, bir böyle. Bunlardan 4 tane var. Bir sürü. Böyle. Sonra bunu da yönetici dağıtmıştı böyle apartmana. Şöyle bir tane bileklik. Mesela şunu da halhalı biz yaptık. Şöyle ayağa takılı. Şöyle. Sonra parmak arası bir tane bileklik. Sonra şöyle bunu da biz yaptık. İkili şöyle. Bir de şöyle renkli pastel renginde olanlar var. Bir de ayağa takılan şöyle. Bir de kolyelerden, takmadığımız kolyelerden aldığımız bir tane şöyle bir şey var. Onu da buna taktık. Bu bayağı bir nazar boncuklu. Böyle Nescafe kutusuna koyduk bunları da. Bu da Fenerbahçeli bir şey var. Bunları biz kuzenlerimize dağıtmıştık bir kez yapıp. Ondan sonra bir tane şöyle var bileklik. Onun takımı kolyesi var. Yine biz yaptık kolyeli bileklikle. Sonra şöyle çok karmaşık bir şey var. Bunu hiç takmadık. Neden yaptık bilmiyorum. Sonra şöyle bir şey var. Şöyle bir kolye. Bir de bunu biz almadık. Yani aldık ama yapmadık. Şöyle bir tane var. Bunu da biz almadık. Yani 2-3 tane aldığımız var. Şöyle. Böyle bir sürü şeyler var yaptığımız. Bunları şöyle koyayım. Son kutuda şöyle bir tane kutu. Şöyle kalpli bir sürü. İçinde kartlar vardı. Onları şöyle yana koyayım. İçinde böyle haçtan gelmişti. Sonra böyle buralarında şeyler var. Adını <laughs> bilmediğim. Burada mor, size siyah gözüken ama mor böyle. Şöyle açılıp kapanıyor. Böyle takılıyor. Sonra burada şöyle bir bileklik var. Yani bunları daha çok takmıyoruz ama böyle süs hatıra olsun diye saklıyoruz. Sonra burada yeşil bir tane şöyle çiçek şekilde yine şunun bir değişiği. Ondan sonra bir tane şöyle gümüş, sahte gümüş. İki tane biraz bayağı bir beyaz şey var. Bir tane incili kolye. Diğeri biraz sarımsı. Böyle yine incili. İki tane incili kolye var.
Ondan sonra burada bir tane toka var. Bir tane de şöyle yine ikili bir bileklik var. Bunu doğum gününde karşı komşu getirmişti. Böyle. Ondan sonra böyle bir tane şey var. Bunun ucu şurada. Şöyle. Sonra bir tane bileklik var böyle. Yani bilezik. Bileklik değil. <laughs> Sonra böyle bir kutu var, içi boş. Belki sığmayan şeyleri oraya koyacağız. Sonra bir de şöyle var. Bu da ikili. Birincisi şöyle zincirli, diğeri de böyle. Bu da böyle takılıyor. Evet, şimdi bunları geri içine koyacağım. 3 tane kutu vardı. Onları da zaten size tanıttım. Şöyle. Böyle bayağı bir takı geliyor bize. Ama yani bazılarını takıyoruz, bazılarını takmıyoruz. Çünkü bazıları böyle sahte altın falan. Daha çok böyle renkli şöyle boncukluk olanları takıyoruz. Mesela şu kutuyu da doğum gününde almıştı babam. Ona koyuyoruz. Şöyle. Şu kolyeler falan hep doğum günlerinde geldi yani. Bizim aldığımız nadir. Bazen bunları köye de götürüyorum boncuklarını. Orada da yapıyorum. Böyle. Şimdi kapatalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.